Hepinize selam arkadaşlar, ben Furkan. Yeni Minecraft serimizin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni evimi tanıtım videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Bak bak. Bak şu ana ev. İki tane daha evler var. Onları da göstereceğim. Önce şunun içini bir göstereyim. Bak tablo falan koydum. Şöyle ışıklandırma. Şöyle ateş koydum buraya. Şöyle bir tane sehpa koydum. Zırh koruyucu böyle bir şey var. Şöyle buraya da tablo koydum. Bu şekilde orası. Burada da küçük bir evimiz var. Şöyle bir yer. Bir de burada var küçük bir tane. Şöyle burada yatak falan var, soba. Burası da böyle. Burası bahçemiz. Şöyle şuraya bu sol tarafı karpuz, buraya da pancar ektim. Bunlar büyümüş zaten. Havuzumuz var. Şöyle büyük bir havuz. Şöyle dıştan bakalım. Dıştan bir bakalım. Şöyle bir yer. Oğlum bayağı büyük yapmışım ya. Harbiden bayağı büyük yapmışım. Ha, şurayı göstermeyi unuttum. Burada da sandıklar var. Şöyle bir yer. Sandıklar da burada. Gün batıyor. Hatta bak benim diğer evim de tam karşıda duruyor. Görünüyordur şuradan. Şöyle bir üstten bir daha göstereyim. Şöyle bir yer. Bak bir de diğer evime gideyim. Şöyle şuraya mumlar koydum. Işık.
Bak diğeri de bu. İlk göz ağrım. Burası bayağı büyük oldu. Şöyle. Buraya ağaçlar falan ektim. Aşağı tarafı uçurum zaten. Ateşler falan var. Hatta oraya da uçayım. Bak böyle bir şey. Şöyle şuraya bahçe yaptım. Evin içinde. Burası da mükemmel oldu ya. Diğer evimize gidelim. Buraya farklı farklı bir şeyler yapacağım. Daha fazla mesela ne yapabilirim? Ne ekleyebilirim? Onu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Şöyle şuraya da kapı yapmıştım. Onu da göstereyim hemen. Şöyle. Daha da bir şey yok ya. Aklıma bir şey gelmiyor artık. Siz söyleyin yorumlarda, ben yapayım hemen. Bu kadardı. Bu tanıtım videosu gibi bir şey oldu. Daha fazla bu Minecraft serilerinden istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlara da oynamamı istediğiniz oyunlara yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.